La lay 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 lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay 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 lay. La lay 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 lay. La lay la lay la lay la lay la lay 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 lay. Geçen yolda yürürken bir çocuk koşarak geldi. Abi param var mı be, karnım çok aç benim dedi. Çocuğa bir baktım ki elinde bir tiner bezi. Nefesi bile zor alıyor, her halinden belli. Aldım kolumun altına, yürüdük sokaklarda. Derdini söyle bana, nereden düştün bu batağa? Annen baban yok mu ki, nasıl geldin buralara? Ben bunları sordukça yaşlar gelir damla damla. Abi ben daha ufakken kaybettim ailemi. Yurtta kaldım senelerce, ortamım çok iyiydi. Nasıl geldim bu hallere ben de bilmiyorum ki. Artık benim bir hayatım var, o da tiner bezi. Aldım çocuğu, gittik beraber biz bir büfeye. Karnını doyurdum, hemen yolu aldık evine. Geldik yıkık dökük bir harabe evin önüne. İçeriye girdim ve 5-10 kişi aynı halde. Hepsinin hikayesi birbirine çok benziyor. Biri ailesini, biri sevdiğini özlüyor. Kollarını kesmişler, yürekleri kan ağlıyor. Bazıları ise hala haline şükretmiyor. Yapacak bir şeyim yoktu, yüreğim kan ağladı. Nasihat versem de artık bunlar onlara alıştı. Allah'ım tek bir isteğim, gör bu yalvarışları. Emin olun ki buna kötüdür sokak hayatı. La lay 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 la. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la.